Bu akşam günlerden mırmır avı. Minik bir bebe geldi. Bunu oltadan çıkarıp salıyoruz. Büyüklerinin gelmesi dileğiyle. Evet, ikinci mırmırımız da geldi. Bunu da suya atıyoruz. Hoppa. Evet, şimdiki misafirimiz de bu. Seni de salalım geri suya. Büyükleriniz gelsin lan, hep bebelerle uğraşıyoruz. Evet, gecenin ilk kayda değer balığını aldık. Ne daha geldi. Ama o kadar da büyük değil. Bunu da salacağız. Bu da o kadar büyük bir balık değil. Bunun yeri geldiği sular. Evet, güzel bir tane daha geldi. Arkadaşlar, balık avımız devam ediyor. Yemimiz fazla kalmadı ama birkaç atış daha yapabileceğim herhalde. Bu arkadaşımız da biraz boy olarak ufak. Bunu da geldiği yere gönderelim. Güle güle. Evet, bir bebe daha geldi. Bunu da geldiği yere iade edip avı sonlandıracağız. Bakalım. Büyüğü de gel dostum. Evet arkadaşlar, takımımı göstermek istiyorum. Fudo'nun dört sıfır iğnesi. Ortalama kırk elli santimlik bir florokarbon misina sıfır yirmi iki, altmış gram gezer kurşun. Takım bu kadar, tek iğne. Hepinize rastgele.